Göcek Tüneli'ne bu yıl tam üçüncü kez zam yapıldı. 35 lira olan otomobil geçiş ücreti 41 liraya, 65 lira olan minibüs geçiş ücreti ise 82 liraya yükseldi.
Zamdan öncesi de benim düşüncelerim aynı, zamdan sonrası da aynı. Çok pahalı. Yani 800 metrelik bir tünel için hakikaten çok pahalı. Ticari araç kullanıyorum. Ücretli geçişi hem gidişte hem gelişte tüneli kullanıyorum ben. Bu kanuni mi değil mi? Yılda 3 sefer zam yapmak. Fiyatlardan memnun değiliz tabii ki. Çok pahalı.
82 lira az para değil. Ben günde belki 6 defa geçiyorum. Hepsinde mecbur müşteri varken tünelden geçiyoruz. Nasıl yapıyorlar onu anlamadık yani. Tamam şahıs işletiyor da neye göre fiyat artırıyor? Zaten ondan önce 65 liraydı. 65'i de neye göre yaptı? Yani 80-800 metre yer için çok büyük para. Bari yukarıki yolu biraz düzeltsinler de tünele hiç girmeyelim ya. Zaten turizm şirketleri bir ay girmesin. Bakın o fiyatlar yarıdan aşağı düşer.
Göcek Tüneli'ni Ankaralı bir müteahhit yaptırdı. Efendim işte nasıl bir şey benzetme yapalım. Deli Dumrul bir köprü yaptırmış. Geçenden 40 akça, geçmeyenden 80 akça alırmış. Aynı o hesap Göcek Tüneli'ni o 20 senedir 15 senedir işletiyor.
Ayda 10 sefer Muğla'ya gidiyorum. Devamlı geçiyorum yani 35 liradan doğru yani geçtiğimiz. Ama ayıp bir şey yani. Bu insanlar o kadar şey değil. Tok insan değil. Ben 12.500 lirayla devamlı oradan geçmek zorunda mıyım? Ben de tepki yaparım.
Göcek Tüneli devletin büyük bir ayıbı. Yandaşlara peşkeş çekilmiş bir yer. Ve çok büyük bir ayıp. Bunun bir an önce kaldırılması gerekiyor. Söyleyeceğim bundan ibaret. Her geçtiğim zaman da devletimizin acizliğini görüyorum burada ben. Yani bir an önce düzeltilmesi gerekiyor.